Emoji abinin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte farklı olanı bul Örümcek Adam özel serisini oynayacağız. Her videonun başına şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru bir puan değerinde. Kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakacağım. Emoji Abi kanalına destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Kolay soruyla başlayalım. Karakteri tahmin et. Evet, bu emojiler örümcek adamı anlatıyor. Farklı olan örümcek adamı bul. Süpersin. İşte farklı örümcek adam emojisi. Farklı örümcek adam hangisi? Evet, farklı olan işte bu. Farklı emojiyi bul. Gözlerin çok iyi. Farklı olan buydu. Bu soru biraz zor. Gizlenmiş örümcek adam bulabilir misin? İşte örümcek adam burada. Kimler doğru bildi? Karışık emojiler arasında farklı olanı gördün mü? Wow! İşte farklı olan emoji burada. Sorular giderek zorlaşacak. Sonuna kadar izlemeyi unutma. Süpersin. Farklı olanı bulanlar beğensin. Hangisi gerçek örümcek adam? Evet, doğru cevap A seçeneği. Farklı olan maskeyi bulabilir misin? Farklı olan maske bu. Yeni sorumuz geliyor. Farklı olanı bulabilir misin?
Harika cevap. İşte farklı olan emoji. İki resim arasındaki üç farkı bul. Gözlerin şahin gibi süpersin. İşte üç fark. Hangi emoji diğerlerinden farklı duruyor? Süpersin. Bu farkı bulmaca sorusunu bildin. Eksik olan puzzle parçası hangisi olabilir? Evet, doğru cevap A seçeneği. Tebrikler. Emojiler arasında tek ve farklı olanı bul. Harika. İşte farklı olan emoji buydu. Sıradaki soru, farklı olan hangisi? Aha, işte farklı olan. Abone olmayı unutma. Tekrar etmeyen emojiyi bulabilir misin? İşte sadece bir tane tekrar etmeyen bu. Dikkatini topla ve farklı olanı bul. Çok dikkatlisin. İşte farklı emoji buradaydı. Tek ve farklı Spider-Man emojisini bul. Sürpriz! İşte Deadpool buraya gizlenmiş. Resimler arasındaki üç farkı bulabilir misin? Harika tahmin. İşte üç farkı işaretledim. Farklı olanı bulabilir misin? Harika cevap. İşte farklı olan emoji. Zor sorular ile devam edelim. Ağını attın ve farklıyı yakaladın. Süpersin. Tekrar etmeyen emojiyi bulabilir misin?
İşte sadece bir tane tekrar etmeyen bu. Farklı Spider-Man emojisini bul. İşte bu. Kanala abone olmayı unutma. Hangi emoji diğerlerinden farklı duruyor? Süpersin. Bu farkı bulmaca sorusunu bildin. Emojilerin anlatmak istediği karakter kim? Evet, bu kum adam, süpersin. Farklı emojiyi bul. Gözlerin çok iyi. Farklı olan buydu. Farklı örümcek adam hangisi? Evet, farklı olan işte bu. Farklı olan örümcek adamı bul. Süpersin. İşte farklı örümcek adam emojisi. Tüm tahminleri başarıyla tamamladın. Süpersin. Ayrıca videoyu izleyip beğendiğin için teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.